Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu klima tamir ettirmek. Aracınızdaki klima sistemi tamir ettirmek neden bu kadar masraflı? Aslında bu kadar masraflı mı? Ondan bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Gerçekten çok önemli bilgiler paylaşacağım. Çünkü bir gün sizin de bu bilgilere ihtiyacınız olacak ve aracı olan herkese bu bilgileri yollamanızı tavsiye ediyorum. Videoya geçmeden önce Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Tamir alt tire atölyesi yazdığınız zaman bizi orada görebilirsiniz efendim. Şimdi arkadaşlar klima tamiri ne kadar, neden bu kadar masraflı? Şimdi bakıyorsunuz bir tane ustaya soruyorsunuz. Klima işte motoru değişecek diyor, borusu değişecek, işte klima radyatörü değişecek. Bir dünya bir dünya masraf çıkartıyor. Bir tanesi yirmi bin lira diyor, bir tanesi on bin lira diyor. Çok enteresan fiyatlar dönüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle klimanızdaki sorun ne? Öncelikle onu bilmenize fayda var. Soğuk üflüyor ama e, az hava geliyorsa bu klima sisteminde bir sıkıntı yok. Sadece içindeki kar, e, kabin filtresi, yani polen filtresi dediğimiz polen filtresi tıkalıdır. Çünkü siz ustaya onu götürdüğünüz zaman bazı ustalarımız sağ olsunlar işte sistem temizliği yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım, sizden bir dünya para alıyorlar. Aslında sadece bir tane polen filtresi değiştirmiş oluyor. Buna gerçekten çok dikkat etmenizde fayda var. Polen filtrenizi muhakkak dediğim gibi ise şayet yani hava az geliyor ama soğuk üflüyor. Hava az geliyorsa polen filtreniz tıkalıdır, kabin filtreniz tıkalıdır. Bir diğeri ise şimdi klimanıza götürdünüz ustaya, klimanız çalışmıyor. İşte ilk başta hava basıyorlar. Nereden kaçak olduğu önemli. Şimdi kaçağı size gösterir. Bir tane borudan kaçaksa o boru tamir edilebilir arkadaşlar. Boruyu ustanıza söktürün. Götürüp kendinize kaynattırabilirsiniz. Çünkü ustalarımız hemen tamirden yana değil, hemen yenisini tak. Şunu değişecek, bu değişecek, bir dünya şey. Aynı şekilde e, klima radyatörü de e, tamir edilebiliyor. Tabii ki de iç kısımlardan değilse tamir edebiliyor. Onu kontrol etmeden anlaşılmıyor. Onu da kim kontrol ediyor? Radyatörcüler bakıyor. Size söyler zaten bu tamir olur ya da olmaz ama ustalarımız kaçak varsa direktmen değiştir diyor. Bir diğer konu ise belirli bir yıl geçtikten sonra özellikle kaliteli gaz olmadığı zaman e, gaz özelliğini kaybediyor ve arabanın gazında sıkıntı oluyor. Gazı değiştirmenizde fayda var. Sadece işte gaz basıyor maalesef. İşte şunu yaptım, bunu yaptım, sizden bir dünya para alabilir. O yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Bir diğer konu ise arkadaşlar şimdi klima gazında da acayip fiyat şeyi var. Bir tanesi diyor bin liraya klima gazını dolduruyorum. Diğeri diyor üç bin liraya, diğeri diyor iki bin liraya. Şimdi arkadaşlar bin liraya dolduran adamı da üç bin liraya dolduran adamı da arasındaki fark şu olabilir. Örnek veriyorum, aracınız dört yüz gram alıyorsa, dört yüz elli gram alıyorsa üç yüz üç yüz elli gram basıyor. Ha, klima soğutmaz mı? Soğutur ama ömrü kısa olur. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Ustam bunu nasıl anlayacağız? Klimanızdaki işte aracınızın kitapçığındaki klima gazı kaç gram alıyor onu öğrenmenizde fayda var. Bu da gerçekten çok önemli. Ona göre ustanın başına durmanız lazım ya da tanıdıksa ustam kaç gram basacaksın onu öğrenmeniz lazım. Fiyat farkı da buradan çıkabiliyor.
Bir diğer konu ise arkadaşlar, fiyat aldınız. Bir ustada kalmamanız lazım. Birkaç ustaya fiyat danışmanızda fayda var. Parçalar neyse parçaları gidip kendiniz de sorabilirsiniz. Ustam ben parçalarını alacağım. Sen işte bunu değiştirmesini sen kendin yap, kendin yap diyebilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü klima motorları bazı ustalarda çok afaki fiyat istiyorlar. Bazılarında da ya da neden o kaynaklanıyor bu diyebilirsiniz. Çünkü bazıları kıştan hazırlık yapıyor. İşte konteyner konteyner klima motoru getirenler var. Onlar hazırlık yapıyor. Elinde çok olduğu için uygun satabiliyor ama bazılarında olmadığı için o da gidip ondan satın alıyor. Böyle bir enteresan bir durum var arkadaşlar. Ne demiştik? Başka ustaya da sor. İşte e, gazını bahsettik. Klima kompresörüne baktırmanıza fayda var demiştik. Bir diğer konusu arkadaşlar, gerçekten bu da çok önemli. Biz millet olarak çok enteresanız. Yani hani hep son dakikaya bırakıyoruz. Arkadaşlar klimanızı çalışmıyorsa bunu kıştan hazırlığını yapın. Yaz olduğu zaman şimdi usta da istediği fiyatı size söylüyor. Siz de tamam diyorsun. Çünkü havalar gerçekten çok sıcak, çok sıcak. Ondan dolayı ne derse tamam demek zorunda kalırsın. Yeter ki soğutsun da. Ama aslında bunu kışın yaptırsanız fiyat çok çok düşük olacak. Çünkü yazın klimacılarda sıra olmuyor. Onlar da istediği fiyatı istiyorlar. O yüzden bizim bile bazen arıyoruz. Klimacılar telefonumuzu açmıyor yoğunluktan dolayı. O yüzden kışın baktırmanızda fayda var arkadaşlar. Bunlar da çok önemli bir bilgi. Tekrar söylüyorum. Parçanızı kendiniz sorabilirsiniz. Birçok klima hortumu ya da borusu tamir edilebilir. Bunlara da çok dikkat etmenize fayda var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olursunuz. Hepinize Allah'a emanet olun. Sloganımızı söyleyelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar.